Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine 5+0'lık bir blitz maçı yapacağım. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Epeydir de şöyle tahtayı da biraz büyütelim. <clears throat> Üzerinde çalışmış olduğum bir açılış var aynı zamanda. Daha doğrusu bir savunma diyelim. Eğer E4 oynarsa ki diyecektim. C5 Sicilya savunması oynayacağım. Şu şekilde G6, daha sonrasında fil G7 gelecektim ama önce alış hamlemizi yapalım. Çok güzel. Fil G7. Eğer alırsa B piyonuyla alacağız. Tamam. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi at F6. Sürüş yapsa da hemen şu şekilde geliyorum. Tabi takas olduktan sonra beyaz burada bir piyon alabiliyordu. Gerçi siyah fili vardı ama kesiyordu. O şekilde de bir devam yoluna gidilebilir. Burada acaba direkt D5 yapsak mı? Direkt D5'e şöyle bir hamle var ama bence yapabiliriz ya. Atı alsak kaleyle alıyor. Bilmiyorum. Çok iyi bir konum oluyor mu? Biraz üzerine düşünmek lazım. Bu ayrık piyon acaba saldırabilir miyiz? Başka türlü ama D alır, fil alır, at alır, kale alır. Fil F5 falan yapsak. Öteki türlü buraya gelecek. Piyon sürüşü yapacak. Atla şu şekilde manevralarız. Ama şöyle bir handikapımız oluyor gibi duruyor. Fili buradan geliştirdiğimiz zaman piyonlar, neyse alalım ya. Bu kadar düşündük ama acaba atla almayı tercih etti. Tamam. Çok büyük bir problem yok. Kale B8 gelip daha sonrasında alabilir yani. O taşı alacaksa alabilir. Evet. Almak istiyorsa alabilir. Tamam. Yani fil uzun çaprazdan da iş yapardı ama olsun. Şöyle gelebiliriz. Fille şöyle önünü açtık aynı zamanda. Fille de koruyamıyor. Atla vurabilirim. Piyonun alması sonrasında da fil alır. C3 gibi bir hamlem var. Evet. Güzel. Buraları biraz zayıflattık. Yani şimdi belki çok iş yapmayacak ama en azından daha sonrasında. Bir E6 oynayıp daha sonrasında acaba vezirle bir hamle yapabilir miyiz? Bu kanadı açıp Çift sürebilir bu arada. Çift sürerse çok güzel olur. Bu hattı komple açmış oluyoruz. Siyah film iş yapar gibi geliyor. Eğer sürerse. Böyle bir ihtimal varsa. Lan sürerse aynı zamanda başka hamlelerim de olabilir. Bu fil zayıflayacaktı. Tamam. Çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Alırsa C piyonuyla alacağım zaten. Burada şöyle bir hamle yapabiliriz. Nasıl bir hamle yapabiliriz? Hemen söyleyeyim. İlk başta şöyle gelip daha sonrasında siyah kaleye gelip buradan bir D2 üzerinden baskı oluşturabiliriz. Şu an <laughs> aklıma gelenler bunlar açıkçası. Çok öyle büyük planlarım yok ama her an her şey olabilir. Çok güzel. Şöyle bir çatalım var sanki ama şu an yapamıyorum maalesef. Kaleye gelemiyoruz. Evet. Vezir şöyle gelelim. Şöyle bir at çatalımız var bu arada. Sinsilik. <laughs> İşe yararsa galiba yaradı. Yani niye böyle kaçtı geriye doğru bilmiyorum. Ha, şuradan baskı oluş. Tamam. Gelirse fili geleceğim. Alırsa alacağım. Şah çekemiyor zaten. Ha, şöyle alışı var galiba ama dur bakalım. Güzel. Kaçmayı tercih etti. Ben bunu alacağım. Bunu vurabiliyor galiba ama kaleyle tutalım mı? Tutalım ya, hadi tutalım. Yani <laughs> tutalım, tamam. Şöyle gelebilirdim aslında. Niye böyle gelmedim ben de bilmiyorum. Şu an fark ettim. Ha, gelmesek de olurmuş bu arada. Çok da mühim bir şey değil. Bir ileriye sürersek sürelim. Oo, dakikam çok az kalmış ya. Hemen kale D'ye gideceğim ama fil var. Aynen, o biraz erken oynadı. Güzel. Şöyle geleyim. Fili bir daha mı böyle gelecek? Gelemiyor gerçi. Dakikam çok azaldı. Siyah fili artık şu şekilde konumlandırabilirim gibi geliyor. Sonra şimdi kaleyi çekeceğim. Ama hangi kale? O kaleyi çekemiyorum ya. Maalesef. Şu fil sıkıntı yaratıyor. Şuradan bir sürüş yapabilirim. Evet evet, öyle yapalım. En azından bu fili burada piyona bağlamış olduk. Güzel oldu merkezde. Kolay kolay da kovalayamaz onu. Tamam ya, biz buradan iş yaparız gibi geliyor. Sürerse aynen çok güzel. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Alırsa şunu alacağım. Hatta alırsa acaba, ama F'le alırsam bu çok zayıflayacak. Oo, bu girmeye çalışacak herhalde içeriye. Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam. İçeriye girmeye çalışacak. Buradan bir mat arayışı olabilir. Evet. Çok güzel. Alalım. Şöyle gelelim. Evet.
Evet, bu da çok iyi. Başka nereye gelebiliriz? Şöyle gelelim. Eğer herhangi bir çılgınlık yaparsa filli açarak hemen vuracağız. Diğer türlü de bir E5 hamlem var şu anda. Açmazda. Sürsek fille vurursa vezirle vuracağım. Kaleyle vurursa zaten fille vurursa da vezirle vuracağım. Ondan sonra fil sürsek fille vurdu. Onunla vurdum. Kale, tamam ya, sürsek oluyor sanki ya. Abi süre çok az kaldı ya. Stresli zamanlar. Harika. Alırsa diye baktım da arkadaşlar. Alırsa sıkıntı oluyor mu diye baktım. Ben ama direkt alacağım. Hiç şu saatten sonra açıkçası riske girmek istemiyorum. Tamam. Çok güzel. Harika. Buraya artık şöyle sürebilirim. Adamın 2 dakika zamanı var yani. Ne yapacağım çok merak ediyorum gerçekten. Ölümüne merak ediyorum şu anda. Şöyle gelelim. İkinci kaleyi de gelelim. Direkt gelelim. Evet, şöyle bir hamle yapalım. Şöyle şunu alalım. Evet, şöyle bir şahımız var. Şöyle bir şahımız var. Hemen alalım kalesini. Çok güzel. Evet. Güzel maçtı. Hemen hızlıca bir analizimizi yapalım. Pardon bu arada. Buralar zaten standart. Benim genelde oynamış olduğum tarzda. Bu şekilde at alır C6 hamlesinden sonra B alır C6 bence en güzel devam yollarından bir tanesi. Çünkü D alır C6 vezir alır var. Şah alırdan sonra rok bozuluyor ve bu tarz konularda rok bozulması çok ciddi sıkıntı. Çünkü görmüş olduğunuz gibi G hattından zaten geliştiğim için fili, aslında bu fil bir savunma fili. O yüzden attan sonra rok atmak aslında normal çok daha avantajlı. Devam edelim. Burada şöyle bir hamle yapılabilir. Genelde bu tarz bir devam yolu da var bu arada. Şu şekilde. Bu devam yolu beyazlar için aslında biraz daha iyi gibi gözükse de siyahlara çok büyük bir avantaj sağlıyor ama şu an niye böyle veriyor? Normalde bu fil burada olmuyor, bu fil burada olmuyor. Fillerin çıkış yerleri farklı. O yüzden şu anda farklı bir şey veriyor, yüzde veriyor.
Ama normal şeyin devam yolunda, Sicilya'nın devam yolunda bu sürüş Rok'tan sonrasında beyazlar için çok da kötü değil. Çünkü piyon konumunu bozuyor. Ama dediğim gibi bu filler bu şekilde olmuyor. Vezirin önünü kapatmıyor diyebilirim. Normal vezirin önünü kapatmasaydı vezir alır D5, sonra kale alır B8, işte fil B7, duruma göre vezir C7, sonra piyon sürüşleri falan filan diye gidiyor. Kale hamlesi vardı. Buralarda tamam, burada alış yapabilirmişim ya. Evet. Burada ata çok şey vermiş oluyorum. Alan vermiş oluyorum. Evet, devam edelim. Buralarda bir şey yok. Şurada bir... Evet, burada zaten hamle kaçırdı rakibimiz. Şurada şu piyon tutmak için acaba bu şekilde oynamak ya tartışılır. Şurada fili getirebilirmişim. Tamam. Bu F5 hamlesinin içerisinde biraz aklıma geldi. Ben söylemedim ama E6 piyonundan korktum. Çünkü kale E1 hamlesinden sonra vezir E3 devamında şöyle bir saldırı duruma göre, hatta açmazı kullanabilirse vezir açmazını fil D5 gelebilir. O zaman bu piyon geri kalmış piyon sıkıntı yaratır diye düşündüm. Gerçi kale var. İkinci kaleyi de çekebilirim ama bilmiyorum, cesaret edemedim ya açık konuşmak gerekirse. Biraz cesur olmak lazım belki de. Evet, burada zaten alışı acaba şey diyor mu? Yok. Burada almamak en mantıklısı. Evet. Burada tereddüt etmedim. Şöyle bir mat olayı var ya. Yani hem vezirim zaten burada kritik kareyi kontrol ediyor, hem de filim zaten var. Hani bu piyonun H6'da olması şu an için çok büyük bir problem değil. Normalde tabii ki de sıkıntı, onu söyleyebilirim. Şu kaçışım doğru mu acaba? Evet, kaçışı hemen hemen doğru demiş. Güzel. Değişimler tamam. Şimdi artık rahat rahat piyonu sürebiliyorum. Çünkü ortada vezirler yok. Vezirleri kestiğimiz için daha rahat bir pozisyon kalıyor. Ve beyaz fil, evet, bunu böyle oynadığımda beyaz atlar açılmış olacak ama şöyle bir durum var. Beyaz filin burayı kontrol etmesi çok zor. Onun için şöyle bir manevra yapması lazım ama F5 sürdüğüm için o manevrayı yapma imkanı ortadan kalkıyor. Güzel hamle yani. Burada F5 hem oyunu açan, merkezde evet ben de varım diyen. Çünkü merkez kareler bu tarz durumlarda oyun sonlarında önemli. Sağ ve sol atları boş olduğu için şahı da şöyle konumlandırıp vezir çıkma ihtimali falan artıyor. Neyse, çok uzattım. Evet, buralarda zaten standart. Tamam. Genel olarak maçımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bu oynamış olduğum açılış da bu arada hızlandırılmış dragon savunma olarak geçiyor. Sicilya savunmasının ayrı bir varyantı olarak geçiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.